22 Eylül 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Size belki saçma gelebilir ama çok uzun zamandır size aşık olup söylemeyen birisi var. Sevgili Boğa burçları. Kalbinizdeki kişi, sizin kendisine olan aşkınızın gerçekliğini görmek istiyor. Sevgili İkizler burçları. Aşkta farklı beklentileriniz olması onu şaşırtıyor. Sevgili Yengeç burçları. Kafa karıştırıcı durumlar olsa bile mantıklı kararlar alacaksınız. Sevgili Aslan burçları. O sizden çok şey öğrendi, bunları yokluğunuzda anlayacak. Sevgili Başak burçları. Onunla dalga geçenlerden sonra huzuru yanınızda bulacak. Sevgili Terazi burçları. Sevildiğinizi öğrenmek için acele etmeyin, bir gün sizi ne kadar çok sevdiğini söyleyecek. Sevgili Akrep burçları. İlgilendiğiniz birisinin arkadaşlarıyla ilgili bir olay sizi ona yakıştıracak. Sevgili Yay burçları. Yaşadığınız hayal kırıklıkları size fazlasıyla zarar verdi, artık yanlış kişilerden beklentiniz olmasın. Sevgili Oğlak burçları. Sizin kalbinizi elde etmek için umutlarını halen kaybetmemiş birisi var. Sevgili Kova burçları. Yeni insanlar tanıdıkça yeni hayranlarınız olacak. Sevgili Balık burçları. Çevreniz kalabalıklaşıyor ama onu sakın ihmal etmeyin. Günün sözü. Esnek insanlar asla kırılmazlar. Koç burcu yorumu açıklaması. Size belki saçma gelebilir ama çok uzun zamandır size aşık olup söylemeyen birisi var. Bu kişi, sizinle uzun bir süredir içinde bulunduğu aşk durumunu açıklamakta tereddüt ediyor veya cesaretini toplayamıyor. Siz belki farkında değilsiniz veya bu kişinin duygularını hissetmiyorsunuz. Ancak, bu kişi sizin için özel bir yerde duruyor ve sizinle romantik bir ilişki hayal ediyor. İletişimi ve duyguları dikkatlice gözlemleyin, sizinle paylaşılan duygulara karşılık vermek için doğru adımları atın. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, karşınızdaki kişinin sizin ona duyduğunuz aşkın ne kadar gerçek ve derin olduğunu anlamak istediğini ifade ediyor. Karşınızdaki kişi, duygularınızın samimiyetini ve derinliğini anlamak, bu aşkın kalıcı ve güçlü bir şekilde var olduğunu görmek istiyor.
Bu duygularınızı ifade etmek ve ilişkinizi daha da derinleştirmek için bir fırsat olarak görülebilir. Ona bu aşkı nasıl hissettiğinizi açıkça ifade ederek, sizin için ne kadar değerli olduğunu hissettirebilir ve ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. İkizler Burcu Yorumu Açıklaması. Aşk hayatınızda farklı beklentilere sahip olduğunuz için sevdiğiniz kişiyi şaşırtıyorsunuz. Belki de sizinle olan ilişkisinde bu farklı beklentilere alışık değil veya bu beklentileri tahmin etmiyor. Ancak farklılıklarınızı anlayışla karşılaması ve ilişkinizde uyum sağlaması önemlidir. Yengeç Burcu Yorumu Açıklaması. Zihin karışıklığına neden olabilecek durumlarla karşılaşmanız mümkündür. Ancak, bu durumlarla bile mantıklı kararlar alabilme yeteneğine sahipsiniz. Durumu analiz edin, olası sonuçları değerlendirin ve mantıklı bir şekilde hareket etmek için ihtiyaç duyduğunuz adımları atın. Kararlılığınız ve düşünce süreciniz sizi doğru yola yönlendirecektir. Aslan Burcu Yorumu Açıklaması. O sizinle olan deneyimleri ve ilişkinizi paylaşarak birçok şey öğrendi. Sizin yokluğunuzda, bu öğrendiklerini daha iyi anlayacak ve sizin değerinizi daha da takdir edecektir. Belki de sizin etkileriniz ve öğretileriniz olmadan kendi yaşamında bazı deneyimler yaşayacak ve sizinle olan bağını daha derinden hissedecektir. Başak Burcu Yorumu Açıklaması. Onunla dalga geçenlerden sonra huzuru yanınızda bulacak. Sevdiğiniz kişi, başkalarının dalga geçmesi veya olumsuz davranışlarıyla karşılaştıktan sonra size yakın olduğunda huzur buluyor. Sizinle birlikte olduğunda kendini güvende hissediyor ve olumsuz etkileri geride bırakabiliyor. Terazi Burcu Yorumu Açıklaması. Bu cümlede sevildiğinizi öğrenmek için sabırlı olmanız gerektiği ve bir gün karşınızdaki kişinin size ne kadar çok sevdiğini söyleyeceği ifade ediliyor. Bu durum, karşınızdaki kişinin sizinle ilgili derin duygulara sahip olduğunu ve sevgisini ifade etme konusunda zamanla daha rahat olacağını gösterir. Bu cümledeki ifade, sizin beklemek ve sabırlı olmak gerektiğini vurgulayarak, sevginin zamanla daha açık bir şekilde ifade edileceğini anlatmaktadır. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, karşınızdaki kişiyle iletişimi sürdürmek, empati göstermek ve sabırlı olmak önemlidir. Akrep Burcu Yorumu Açıklaması. İlgilendiğiniz kişinin arkadaşlarıyla ilgili bir olay veya durum sizi sevdiğiniz kişiye daha çok yakın hissettirecek. Bu olay, size onunla daha fazla ortak noktanız olduğunu gösterecek ve birbirinize daha da yakınlaşmanızı sağlayacaktır. Bu durumu takdir edin ve ilişkinizi güçlendirmek için fırsatları değerlendirin.
Yay burcu yorumu açıklaması. Yaşadığınız hayal kırıklıkları size fazlasıyla zarar verdi, artık yanlış kişilerden beklentiniz olmasın. Geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları sizi etkilemiş olabilir. Ancak bu deneyimleri bir ders olarak değerlendirin ve gelecekteki ilişkilerde daha sağlıklı beklentiler oluşturun. Kendinizi doğru kişilere odaklayarak daha olumlu deneyimler yaşayabilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, birisinin hala sizinle romantik bir ilişki kurma umudu taşıdığını ifade ediyor. Bu kişi sizinle olan ilişkisini sürdürme veya başlatma konusundaki isteğini sürdürüyor gibi görünüyor. İnsan ilişkileri karmaşık olabilir ve duygusal bağlar zaman zaman belirsizliklerle dolu olabilir. Bu kişiyle iletişim kurmak ve duygusal açıdan nerede olduğunuzu anlamak önemli olabilir. İstediğiniz gibi ilerlemek veya bu kişiyle bir bağ kurmak için kendinize ne istediğinizi ve hissettiğinizi sormak önemlidir. Kova burcu yorumu açıklaması. Yeni insanlar tanıdıkça, çevrenizde size hayranlık duyan yeni kişilerin ortaya çıkması muhtemeldir. Karakteriniz, yetenekleriniz veya duruşunuzla ilgilenen insanlar, sizi takdir edecek ve size hayranlık besleyecektir. Yeni ilişkiler ve bağlantılar kurmanız için bir fırsat olabilir. İnsanların size hayranlık duyması, sizinle daha yakın ilişkiler kurmalarına ve sizi daha iyi tanımalarına yol açabilir. Bu durumda, yeni hayranlarınızla sağlıklı bir iletişim kurmak ve karşılıklı bir ilişki geliştirmek önemlidir. Yeni tanıştığınız insanlarla etkileşime geçerek, farklı bakış açılarından faydalanabilir ve yeni deneyimler yaşayabilirsiniz. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin etrafınızda daha fazla insanın olmaya başladığına dikkat çekiliyor. Sosyal yaşantınızın renklendiği ve daha fazla insanla etkileşimde bulunduğunuz anlamına gelebilir. Ancak bu yoğunluk içinde, ona karşı olan ilginizi ve bağlılığınızı göz ardı etmemeniz gerektiği belirtiliyor. İlişkinizdeki kişiye olan sevgi ve bağlılığınızı sürdürmek önemlidir, çünkü çevrenizdeki diğer insanlarla geçirdiğiniz zamanın, ilişkinizi ihmal etmenize neden olmaması gerekiyor. Dengeli bir sosyal yaşam ve sağlam bir ilişki sürdürmeniz açısından önemlidir. 22 Eylül 2023 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, sakinliğiniz, olgunluğunuz karşısında birçok insanın takdirini kazanarak kariyer hayatınızda yeni bir başlangıcın olumlu etkilerini yaşayacaksınız. Bugün harcamalarınız konusunda da dikkatli olmalı, mümkünse ödeme ve yatırımlarınızı daha sonraki bir zamana ertelemelisiniz. Böyle bir şansınız yoksa yaptığınız ödemeleri belgelendirmelisiniz. Özel yaşamınızda ise bekar olanlar yeni bir ilişki için korkularınızı, karamsarlıklarınızı yenmeyi başarmalısınız. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, Ay bugün ruhunuzun savaşçı yanının çok güçlü olduğuna işaret ediyor. Enerjinizi, iş hayatınızı ilgilendiren konularda karşılaştığınız engellere boyun eğmeden isteklerinizi gerçekleştirmek için kullanırsanız istediğiniz ilerlemeyi elde edersiniz. Bugün yeteneklerinize güvenin ve sadece işinize odaklanın, olayları ve insanları kontrol etmeye çalışmayın. Kili tartışmalar içine girdiğinizde sizi zorlayan insanların sizi çekmek istediği noktaya gidersiniz. Bu size yarar değil zarar verecektir. Güç gösterileri, sözlü saldırılara karşı sakin tavrınızı koruyun. Gün tartışma günü değil, işinizi hakkıyla başarıyla yapma günü. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün size güvenen, seven insanların sözlerini önemseyerek bunları yaşamınızda uygulamaya başlamalısınız. Sizi hiçbir eleştirinin ya da yaşamış olduğunuz zorlukların engellemesine izin vermeyin. Söylenenlere kulaklarınızı tıkayın, her şeyin bir zamanı vardır. Siz yapacağınız başarılı işlerle en güzel cevabı vereceksiniz. Bunlara takılıp enerjinizi düşürmemelisiniz. Sizin en büyük hazineniz olan yeteneklerinizin hakkını verme zamanı şimdi. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün özel yaşamınızda konular üzerinde bir hayli düşünceli olup kararlar alacaksınız. Beraber olduğunuz insana duyduğunuz sevgi ve güveni sorgulayacağınız sezgilerinizin sesine kulak vererek hareket edeceğiniz bir gündesiniz. Emin olun, sezgileriniz sizi yaşadığınız ikilemden kurtarabilecek kadar kuvvetlidir. Maddi konularda şanslı bir gündesiniz. Bugün alım satımlar konusunda da çok şanslısınız. Uzun zamandır satışta olan bir taşınmanız için önemli bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir düşünceniz söz konusu ise günü iyi değerlendirmelisiniz.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, çalışmak zorunda olanlar bugün beklenmedik şanslar kapınızı çalabilir. Her söylenen sözü yanlış anlayarak tepkiler verebilirsiniz. Beklediğiniz bir haber ya da konu istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Bu ruh halinizin acısını sevdiğiniz insandan çıkarmaya kalkışmayın. Duygularınız ve ruhsal ihtiyaçlarınız ile maddi dünyanın koşulları sizi zorlamaya başlar. Durduk yerde huzursuzluk ve isteksizlik hissedersiniz. Her şey yolunda gidiyordu, şimdi ne oluyor böyle diye sorgulamaya başlar ve sert tepkilerinizle çevrenizdeki insanları üzebilirsiniz. Son pişmanlığınız sonuçsuz kalabilir, dikkatli davranın. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, güne istekli başlayacak ve fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyacaksınız. Yeni projeler yapabilir ve girişimde bulunmak için harekete geçebilirsiniz. Grup çalışmaları ve yapacağınız organizasyonlarda başarılı olacağınız bir gün. İlginç teklifler alabilirsiniz. Ayrıca siz de çeşitli tekliflerde bulunabilir ve ilginç araştırmalar yapabilirsiniz. Çocuklar ve değişik kitlelere yönelik farklı projeleriniz ile çevrenizin dikkatini çekeceksiniz. Girişimde bulunmak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. O arada kıskançlık ve düşmanca duygulardan uzak durun ve güç mücadelesi yapmaktan kaçının. Öğle saatlerinde duygularınız derinleşebilir. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, geri planda durabilir ve gelişmeleri izleyebilirsiniz fakat çevrenizin sizi görmesini ve önem verdiğiniz kişilerin sizi takdir etmesini bekliyorsunuz. Gelişmeler beklediğinizden daha yavaş olabilir fakat kendinize olan güveniniz artıyor ve daha sakin davranmaya başlıyorsunuz. Bakış açınız değişiyor ve bazı alışkanlıklarınızı değiştirmeye başlıyorsunuz. Bugün sevdiğiniz ile birlikte dost davetlerine gidebilir, keyif aldığınız konular ile ilgilenebilirsiniz. Ayrıca güçlü dostlarınız ile görüşebilirsiniz ve yabancılar ile işbirliği yapabilirsiniz. Hareketli bir gün geçireceksiniz ve sağlığınıza özen göstereceksiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, her şey üzerinize geliyor hissine kapılabilirsiniz. Yaşamınızı ve yaşattıklarınızı sorgularken kendinize haksız eleştirilerde bulunmamaya özen gösterin. Aksi halde kendinizi daha da huzursuz bir ruh haline sokabilir, iş ve özel yaşamınızda sorunlar yaşayabilirsiniz.
İşinizle ilgili konularda adaptasyon sağlamakta zorlanabilir, buna bağlı problemler yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise, aile bireyleri ile ilişkilerinizde önemli konuşmaları bugün yapmamalı, sakinleşip iç huzurunuzu yakaladıktan sonra yapmalısınız. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün, yakınlarınızın kendi aile bireylerinizin yanlış yönlendirmelerine karşı dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. İş ve özel yaşamınızda geri dönüşü mümkün olmayan hatalar yapabilir, kendinizi tam anlamı ile bu yanlış yönlendirme doğrultusunda çıkmaza sokabilirsiniz, dikkatli ve duyarlı davranın. Maddi konularda resmiyete dökülmemiş beklentilerinizde hayal kırıklıkları yaşanabilir. Geleceğinizi düşündüğünüz paraya güvenerek verdiğiniz sözler varsa zorlanabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, Merkür bugün yakın çevrenizin etkisiyle bir takım kararlar almak zorunda hissine kapılmanızı sağlayacak kişi ve konulara dikkat etmeniz konusunda uyarıyor sizleri. Karşınızdaki insanlar öyle çok konuşurlar ki sırf susup kafanızı dinlemek için sizden istediklerini kabul edebilirsiniz. Dikkat sonrası sizin için hiç de iyi olmayacak sonuçlar getirebilir. Tartışmalara girmeyin ama kararlı tutumunuzu da sergilemekten geri adım atmayın. İş hayatınızda önemli kararlar almamanız gereken bir gündesiniz. Maddi konularda zararlı çıkabilirsiniz. Özel yaşamınızda da gerginlikler söz konusu olabilir. Bugün sinirlerinizi kontrol altına almakta bir hayli zorlanabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, sizin dışınızda gelişen yorucu etkiler gün boyu sizi zorlayabilir. İstemediğiniz kararlar almanız için zorlanabilir, uzlaşı sağlamak için çabalasanız da bir takım şeylere mecbur bırakılabilirsiniz. Sakin olun ve iç sesinizin sesini dinleyerek hareket edin. Her şeyden önce kendinizi düşünmeli ve sizi zora sokacak kararlar almaktan uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizde problemler söz konusu olabilir. Haksız eleştiri ve suçlamalarla karşılaşabilirsiniz. İşte bu noktada gerçekçi davranmalı ve yapmadığınız şeyleri kabullenir tarzda hareket etmemelisiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, İşinizle ilgili konularda ortak hareket edeceğiniz insanların tekliflerine hemen evet dememelisiniz bugün. Size sunulanın arkasında farklı konular olabilir. İnsanların düşmanca tavırlarına karşı dikkatli davranmalısınız. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın anlam veremeyeceğiniz kıskançlıkları ve suçlamalarına maruz kalabilirsiniz ve neye patlarsa patlasın ilişkiyi sonlandırmak isteyebilirsiniz.
Akıllıca olmayan duygusal patlamalar size zarar verecektir. Sakinliğinizi koruyun ve ilişkinizle ilgili kararları bugün almayın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.